Merhabalar. Bu videoda Tinkercad'de fotorezistör yani LDR ışığa duyarlı direnci göreceğiz. Hemen bir tane alıp breadboard'uma aktardım. Bu LDR'ler üzerine düşen ışık şiddetine göre, miktarına göre çalışan ayarlı dirençlerdir. Hemen bunu kullanmak için bir tane LED, bir tane de direnç kullanacağım. Benim LDR'm nasıl kullanıyor? Ona geçmeden önce bakıyorum, ayaklarını terminal 1 ve terminal 2 yazıyor. Yani LED'deki gibi katot ve anot ucu belirtmediği için herhangi bir ucuna artı, diğer ucuna eksi bağlayabiliyorum. Öncelikle board'uma artı ve eksi beslemesini yaptıktan sonra ayaklarına artı ve eksi vereceğim. Hemen bunu siyah yapıyorum. Şöyle düzenleyelim. Diğerinde kırmızı yapalım. Evet. Eksi de verebilirim. Artı da verebilirim. Buradan eksi ucuna bağladım. Diğer ucuna da bir yanmasın diye direnç bağlayacağım. Direncimizi döndürelim. Şöyle. Burayı eksiye bağladığım için diğer ucu da artıya bağlıyorum. Ayrıca artı ucundan buradaki değeri ölçmek için şöyle bunu analog pine bağlayacağım. A5 pinine bağladım. Analog pininde kullanmamın sebebi benim LDR'm değişen değerler alacağı için, değişen değerlerde kullanıldığı için analog pin ile kullanılıyor. Analog pinini giriş pini olarak kullanacağım. Bunun sebebi benim Arduino'ya LDR'nin üzerindeki gönderdiğim değerle LED'i yakacağım. Yani analog A5 pinine buradaki ışığın miktarına göre direncimin değerini vereceğim ve A5 giriş pini olarak kullanılacak. Buradaki giriş pinine LDR'den gelen değere göre de lambamı yakacağım. Renklendirmeyi yapayım. Bunu sarı yapalım.
Bunu siyah yapıyorum. Diğer ucumu da kırmızı yaptım. Gelelim LED'imi kablolandırmaya. Buradaki eksi uçtan eksiye, artı ucunu da herhangi bir pine bağlayacağım. Evet, rengini de kırmızı yapalım. LED ile aynı renkte olsun. Evet, kodlamaya geçelim. Biraz küçültüyorum devremi. Şöyle kenara alalım. Şimdi öncelikle ben LDR üzerindeki değeri görmek için bunu giriş pini olarak kullandığım için buradaki analog pinini okuyu alıyorum. Tabii ki A5'e bağladığım için A5. Üzerindeki değeri görmek için şuradaki seri monitörü kullanacağım. A5 pinindeki değeri seri monitöre yazdır dedim. Benim seri monitörüm burada altta. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi 1017 değerini bana gösteriyor karanlıktayken. Aydınlığa alırken bakın değerlerin değiştiğini, sıfıra doğru yaklaştığını görüyoruz. Güneşe getirdiğim zaman 344, karanlığa getirdiğim zaman da 1017 değerini alıyor. Bunu kullanırken diyeceğim ki örneğin ortaya getireyim. 500'den büyükse LED'i yak, 500'den küçükse LED'i söndür olarak kullanabilirim buradaki değerlerle. Aydınlığa getirdiğim zaman düşüyor. Karanlığa getirdiğim zaman gördüğünüz gibi değeri artıyor. Hemen kodlamasına geçeyim. O zaman eğer ise değilseyi alacağım. Eğer ise buradan operatörlerden büyüktürü alayım. Diyeceğim ki 500'den büyük ise benim değerim. Hangi değerim? A5'teki değerim. Buradan kopyaladım. A5'teki değerim 500'den büyükse LED'i söndür diyeceğim. Pardon, yerleşik LED'i değil. Hangi pine bağladıysam ikinci pini. İkinci pinimi söndür. Değilse de yak. Yani benim değerim 500'den büyükse LED'im yanmayacak. Işığa doğru gittiğimde küçükse yanacak. Hemen çalıştıralım.
Şu an 1017 gösterdiği için 500'den büyük olduğu için LED'im sönmüş durumda görünüyor. Değiştireyim. Gördüğünüz gibi 500'ün altına düştüğüm anda benim LED'im yandı. Geri geçeyim. 500'ü geçtiği için söndü. 500'den küçülttüğüm için gördüğünüz gibi LED'im yandı. LDR gördüğünüz gibi bu şekilde üzerine düşen ışık miktarına göre çalışan bir direnç. Evet, bu videomuz bu kadar.